Merhabalar çocuklar. Şimdi matematik ders kitabınızda sayfa 242'nin çözümlerini yapacağım. Birinci soruyla başlıyoruz. Bize tabloyu doldurmamızı istemiş. Dairenin çapını, yarı çapını, dairenin çevresini ve dairenin alanını yazmamızı istemiş. Dairenin çevre formülü 2 çarpı pi çarpı r idi. Burada pi şeklinde göstermemizi istemiş. Yani pi yerine herhangi bir şey yazmayacağız da 2 çarpı r çarpı pi diye okuyacağız dairemizin çevresini. Yine dairenin alanını da pi r kare formülüyle bulacağız. İlkine bakalım. Dairemizin çapını vermiş 16 santimetre. Yarı çapı yani çapın yarısı oluyor. 16'yı 2'ye böldüğümüzde 8 santimetre bulmuş oluruz. Dairenin çevresini bulacaksak yarı çapla 2'yi çarpacağız ve yanına pi yazacağız. 8 çarpı 2 16, yanına da pi yazıyorum, 16 pi. Dairemizin alanını sormuş. Pi r kare ile bulunur. Yarıçapımız 8'di. 8'in karesi 64. 64 pi formülüyle buluyoruz. İkincisine geldik. Dairemizin çapını 0,8 vermiş. Yarıçapı çapın yarısı oluyor. 0,8'i 2'ye bölersek eğer 0,4 buluruz. Dairemizin çevresini soruyor. 2 çarpı r ile buluyoruz. Yarıçapı 0,4, 2 ile çarparsak 0,8 buluruz. Yanına da pi yazıyoruz. Yani 0,8 çarpı pi olmuş oluyor aslında. Dairenin alanını sormuş. Pi r kare bulacağız. R'miz yani yarıçapımız 0,4. Karesini alırsak 0,16 olur. Yanına da pi yazıyoruz. %0,16 pi olmuş oluyor. Üçüncü satırda ise dairenin çevresini vermiş 12 pi olarak. Yani burada biz 2R'nin 12 olduğunu anlıyoruz. 2R bizim için çap demektir. Çapımız 12 olmuş oluyor. Yarıçap bunun yarısı 6 santimetre oldu. Ve bize dairenin alanını sormuş. Pi r kareden 6'nın karesi 36, 36 pi buluyoruz. Dördüncüsüne geldik. Dairemizin alanını vermiş 9 pi olarak. Bu pi r kare. Pi'ler giderse eğer biz r karenin 9 olduğunu görüyoruz. Hangi sayının karesi 9? Bu da 3 olmuş oluyor. Yani yarıçapımız 3. Buradan çapımız 2 katı 6 olmuş oluyor. Ve son olarak çevremizi bulacağız. 2 pi r'den bulunuyordu. Yani 6 pi olmuş oluyor. İkinci sorudayız. ABCD dikdörtgeninin içine kenarlara değecek şekilde iki eş daire çizilmiştir. AB uzunluğu 12 cm olduğuna göre taralı bölgenin alanı kaç santimetre karedir diye sormuş. Pi'yi 3 alınız demiş. AB uzunluğunu yani dikdörtgenin uzun kenarını 12 cm vermiş bize.
Ve bize taralı bölgenin alanını sormuş. Şöyle aşağıya yazacağım. Yeterli alan olmadığı için aşağıda göstereceğim. Biz taralı bölgenin alanını bulmak istiyorsak eğer, dikdörtgenin alanından içerideki dairelerin alanını çıkartmak zorundayız. Dikdörtgenin alanından iki tane dairemiz var. Yani iki tane dairenin alanını çıkartırsam eğer geriye taralı olan kısımlar kalmış olacak. Şu maviyle gösterilen kısımlar. O zaman ben dikdörtgenin kısa ve uzun kenarını bilmeliyim ve dairenin de yarıçapını bilmeliyim. Çünkü dairenin alan formülü pi r kareydi. Dikdörtgenin alan formülü ise kısa kenarla uzun kenarın çarpımıydı. Biz sadece AB kenarının uzunluğu 12 cm verilmiş. Şöyle dairelerimin merkezlerini belirleyelim. Dairemle ilgili şunu biliyoruz. Yarıçap uzunluklarımız birbirine eşit ve R olsun diyelim. Şurada ben tüm yarıçapları çiziyorum tek tek. Bunların her birinin uzunluğu R olsun diyelim. O zaman biz şurada gösterilen doğru parçasının uzunluğunu bulabiliriz. Bu doğru parçası ile AB uzunluğu birbirine eşit. Yani şurada yarıçaplarımın toplamı 12 santimetre olacak. 4 tane R, tüm R'lerimi toplarsam 4 tane yapar. 12 ise eğer her iki tarafı 4'e bölerek R uzunluğumun 3 santimetre olduğunu görüyorum. Yani yarıçapım 3 santimetreymiş. Şöyle hepsini geri siliyorum. Sadece şöyle merkezlerimizi belirleyelim tekrardan. Yarıçap uzunluğumuzun 3 olduğunu bulduk. O zaman bu dairelerin alanını bulabilirim ben. Pi r kareden pi'yi 3 alacağım. 3 çarpı 3'ün karesi olacak. Hatta bunu da yapalım. 3'ün karesi 9. 3 ile de çarparsak 27 olur. Bir tane dairemin alanı 27 santimetre kareymiş. Bize iki tanesini çıkartacağız. Bunu da unutmayalım. Şimdi dikdörtgenimin alanını bulmaya çalışacağım. Şimdi uzun kenarı biliyoruz ancak şurada verilen kısa kenarlarımızın uzunluklarını bilmiyoruz. Bunu da yine dairenin yarıçaplarından yararlanarak bulacağız. Burası da yarıçap. Hatta şöyle çizdiğimde çap olmuş oluyor. Dairemizin buradaki çapıyla dikdörtgenin kısa kenarı birbirine eşit olmuş oluyor aslında. Biz R'yi 3 bulmuştuk. 3, 3 daha 6 olmuş oluyor. Karşılıklı kenarlar eşit. Yani dikdörtgenin kısa kenarı da 6 santimetre olacak. Bunu da belirledik. Şöyle bir tanesi yazılı kalsın. Dikdörtgenimin uzun kenarı 12, kısa kenarı 6 olmuş oldu.
Şöyle en sol tarafta yazacağım. Taralı bölgenin alanını bulmak istiyorsam dikdörtgenimin alanı 12 çarpı 6'dan 72 santimetre oluyor. Biz bir tane dairemizin alanında 27 bulduk. Ancak iki tanesini çıkartacağız. 2 çarpı 27'den 54 santimetre oluyor. Dikdörtgenimin alanı 72, iki tane dairemin alanı 54. Çıkarttığım zaman da taralı bölgemin alanını 18 santimetre kare bulmuş oluyorum aslında. Üçüncü sorudayız. Yanda O ve K merkezli daireler M noktasında birbirine değmektedir. KM uzunluğu 7 santimetre olduğuna göre taralı bölgenin alanı kaç santimetre karedir diye sormuş. Biz taralı bölgenin alanını bulmak istiyorsak O merkezli büyük dairemizden K merkezli küçük dairemizin alanını çıkartmalıyız. Geriye taralı olan bölgeyi bulacağız. O zaman bakalım O merkezli büyük dairemizin alanına. O merkezli dairemizin alanını bulmak için pi r kare formülünü uygulayacağız. Pi'yi 22 bölü 7 almamızı istemiş. Çarpı R'sini bulacağız. Yani yarıçapını. O'dan dairemin üzerindeki bir noktaya gidiyorum. Yarıçapı bulmak istiyorsam. Şurası O merkezli dairenin yarıçapı olmuş oluyor. KM uzunluğu küçük olan daireye de baktığımızda, şöyle silelim hatta. Küçük olan dairemize baktığımızda K merkezli. Burası 7 cm yarıçapsa OK uzunluğu da 7 cm olacak. Ve böylelikle O merkezli dairemin yarıçapının da 14 olduğunu görüyorum. 22 bölü 7 çarpı 14'ün karesi olmuş oluyor. Bunu şöyle yapabiliriz. 22 bölü 7 çarpı 14 çarpı 14 diye açarız. Gerekli sadeleştirmeleri yaptığımız zaman alanımızı 616 santimetre kare bulacağız. Sonra küçük dairemize geldik. K merkezli küçük dairenin alanını bulacağım. Yine pi r kare formülüyle pi yerine 22 bölü 7 yazıyorum. R'ye 7'nin karesi. 22 bölü 7 çarpı 7 çarpı 7 dediğimizde ve sadeleştirmeleri yapıp 22 ile 7'yi çarptığımızda 154 santimetre kare bulacağız. Taralı bölgeyi bulmak istiyorsak da büyük daireden küçük daireyi çıkartmalıyız. Şöyle en altta göstereyim. 616'dan 154'ü çıkartırsak eğer taralı bölgemizin alanını 462 santimetre kare bulmuş oluyoruz. Dördüncü sorudayız. Yandaki 7:00 gösteren saatin yelkovanın uzunluğu 12 santimetredir. Saat 8 olana kadar yelkovanın taradığı alan toplam kaç santimetre kare olur?
Saat 7'den 8'e gelecekse bir kez yelkovan saati turlamış olacak aslında. Yani bu dairenin tamamını turlamış oluyor. Bize aslında dairenin alanını sormuş oluyor. Dairemin yarıçapını ise yelkovanın uzunluğu olarak alacağım. Burada yelkovanın uzunluğunun 12 santimetre olduğunu söylüyor. Pi r kareden taradığı alanı bulabiliriz. Pi yerine 3 yazıyorum. R yerine 12 yazacağım. 12'nin karesi. Çünkü yelkovanın taradığı alanı soruyor bize. O yüzden yelkovanın uzunluğunu yarıçap alıyoruz. 3 çarpı 12 çarpı 12'den 12 ile 12'yi çarparsak 144. 3 çarpı 144'ten 432 santimetre kare buluyoruz. Beşinci sorudayız. Yanda verilen daire şeklindeki çim sahanın etrafındaki genişliği 10 metre olan koşu pisti vardır. Daire şeklindeki bu koşu pistinin içindeki çim alan biçilecektir. Çimin metrekaresini 1,25 TL'den biçecek bir firmaya yaklaşık kaç TL ödemesi gerekir? Şimdi bize bu merkezden, bu dairenin merkezinden ucuna kadar olan uzaklığın 50 metre olduğunu söylüyor. Ve çim sahanın etrafındaki genişlik 10 metreymiş koşu pisti. Yani hatta şöyle rengimizi değiştirelim. Şu kırmızıyla çizdiğim kısmın genişliği 10 metre. O zaman geriye kalan çim sahanın yarıçapı aslında 40 metre olmuş oluyor. Bize de çimin, yani şu ortada kalan daire şeklindeki koşu pistinin içindeki çim alanın biçileceğini söylüyor. Yani ilk önce buranın bir alanını bulmalıyız. Pi r kareden bulacağız çimin alanını. Pi yerine 3 yazıyorum. R'miz, yarıçapımız yani 40 olmuş oluyor. 40'ın karesi. Buradan da çarptığımız zaman 4800 metrekare buluruz. Yani şu yeşille gösterilen çim pistin alanı 4800 metrekareymiş. Bize metrekaresini 1,25 TL'den biçeceğini söylüyor. O zaman 1 metrekaresi 1 tam onda 1 tam %25 TL ise ya da 1,25 TL ise 4800 metrekaresi nedir diye soruyoruz. Burada içler dışlar çarpımı yapacağız. Yani soru işaretini bulmak istiyorsak 4800 ile 1,25'i çarpacağız. 1,25 çarpı 4800. Burada 1,25'i açabiliriz. 125 bölü 100 şeklinde yazabiliriz. Çarpı 4800. Sıfırlarımız sadeleşti. 125 ile 48'i de çarptığımız zaman 6000 TL buluyoruz. 1 metrekaresine 1,25 ödüyorsak eğer 4800 metrekarelik alana 6000 TL ödeyecekmişiz.